Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Roblox'a ve YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Evet, bugün sizlere bir şey tanıtacağım. Evet, bunu tanıtacaktım arkadaşlar. Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar? Roblox'a ne yapmışlar? Ya arkadaşlar sizin için bak e, tehlikeli bir şey normalde ama yok, çok da tehlikeli değil yani, çok bir şey olmayan bir şey ama arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Mesela ilk baştakine tıklarsam duvarların içinden geçiyorum. İnanılmaz değişik bir olay arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi her duvarın, her türlü duvarın içinden geçebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi mesela, mesela şu adamın için e, Brookhaven'dan geçiliyor adamın içinden içinden bakın. Verek görmüş olduğunuz gibi wallhack, her taraftan geçip gidebiliyorum arkadaşlar. Böyle bir özellik yani sizce neden? Evet, neden böyle bir şey var arkadaşlar? Mesela multi jump da sürekli zıplamaya yarıyor. Bakın ne gerek var? Ve Roblox bunu tespit edince böyle bir hata veriyor arkadaşlar. Ben size bunu göstermek için şeyi kıracağım zaten. Videoyu durduracağım. Ne diyor? Bak, bağlantı kesildi. Roblox X G bozuk dosyalar olduğunu etti. Yani şu var ya, bunu tespit etmiş. Ee, kaldırıp tekrar yükle diyor. Hayır, ben tabii ki de sizin için yapmayacağım. Yani şu anlık yapmayacağım. Bu video amacıyla yapmayacağım. Ee, bu arada karakterim niye kel onu söylemeyin. Evet. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi girdik oyuna. Evet arkadaşlar, oyuna tekrar girdim şu anda. Ve daha neler yapılıyor? Mesela fly hack. Evet, uçuyorsunuz. Çok ama çok değişik bir şey. Gerçekten arkadaşlar. Mesela burada bir fly hold var. Bunu da şey yaparak gösteriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi böyle fly hold arkadaşlar. Yani böyle basıyorsunuz abi, zıplama tuşuna basıyorsunuz, havaya uçuyorsunuz. Böyle bir hack arkadaşlar. Evet, bu havanın şeyini değiştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi daha parlak yapıyor. Ee, alttaki tabi, üstteki çalışmıyor. Alttaki çalışıyor. Böyle bir oyuna like de ekliyor. No Gravity arkadaşlar, uzaya gitme bakın. Evet, şu an uzaya gidiyorum. Arkadaşlar uzaya çıkan üçüncü Türk olacağım. Evet. Bir de Türkiye avatarı yapayım mı? Evet, tam olur. Evet, şu an arkadaşlar uzaya çıkıyoruz. Neyse, yeter bu kadar. Eğlence, biraz düşelim. Evet, düştüm. Tam güzel düştüm abi. Şimdi buradan dark modu Aa, yine attı lan. Neyse, ben bundan geçeyim abi. Yine gelirim. Modları anlatmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim şu anda ve dark mod çalışmıyor. Champsphere görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her şeyi, şuradaki Champsphere var ya abi, her şeyi korkunlaştırıyor. Alttaki de daha çok daha çok korkunlaştırıyor arkadaşlar. Böyle korkunç şeyler oluşuyor etrafta valla. E, evet şu an arkadaşlar Brookhaven'ı ele geçirdim, affedersiniz. Herkes şu an böyle görüyor arkadaşlar. Şu an herkes böyle görüyor arkadaşlar ve şaşırmış olmalılar. Evet, herkes şu an Brookhaven'ı böyle görüyor. Abi şu an öyle bir hack yaptım ki herkes Brookhaven'ı böyle görüyor. Yemin ederim böyle görüyor. Oha, çok şık. Lockpow arkadaşlar, kamerayı kilitleme. Aa, ben gidiyorum arkadaşlar. Kameramı buraya koydum. Aa, ben gidiyorum.
Bu yani evet, hack, hack bu. Ee, helikopter helikopter düşmeye yarıyor. Ne saçma. Ben bunu hiç beğenmedim aslında. The Explode mod, patlama modu. Evet, patladım arkadaşlar. Snake mod e, e, yere düşme yine. Evet, karakterin düşmesi diyor. Yine attı. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık galiba. Gelin abi, orayı da yapalım. Karakter falls when jump. Yani arkadaşlar ne zaman zıplarsa karakter düşüyormuş. Böyle düşüyor. Yani ne gereksiz yani. Çok gereksiz arkadaşlar. İnanılmaz gereksiz. Texturate, texture yazıyor. Evet, bu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yapıyor. Ee, şu an ne oluyor arkadaşlar? Ee, evet. iki bin bir yılına geri döndüm. Şu an arkadaşlar Roblox'un üç e, burada kötü bir şeyler oluyor. Neyse, üçüncü yılındayım. Evet. Roblox'un üçüncü yılı böyleymiş. Düşünsenize. Yok artık. Her şey patlıyormuş birden. Evet, bu şu an Brookhaven herkes böyle görüyor arkadaşlar. Bir de Dark modu. Her şeyi açarsam ne olur? Her şeyi açtım arkadaşlar. Ya şu an olağanüstü her şeyi açtım. Ve evet, böyle bir şey oldu. Lockpow'u kilitleyelim abi. Lockpow kötü. Aynen şöyle yapalım. Ee, karakterimiz uzaya çıkıyor. Evet, karakterimiz uzaya çıkıyor dostum. Bu çok iyi. E, ama artık düşmesi lazım. E, çünkü mal bizim karakterimiz. Evet. Düştü. Enayi karakter. Oha, düştüm lan. Oha, öyle bir düştüm ki. Abi öyle bir düştüm ki. Vallahi var ya, tüm şey bacağım ağrıdı düşene kadar. Oğlum yürüyünce düşüyorum ya. Sinir bozucu. Şunları kapatacağım ya. Şunu, şunu açık dursun hadi, komik bir şeydi da. Şey değil mi? Vallahi yüzünden düşüyoruz değil mi? Kesin. Vallahi yüzünden düşüyoruz. Arkadaşlar biz öyle düşme düşen, düşen adam değiliz. Değil mi? Aynen. Oğlum yukarıda yürüdüm lan demin. Dur dur. Bir daha yapacağım bak. Bakın abi, yukarıda yürüyorum. Allah Allah. Allah Allah. Gelin şöyle polis kıyafetini takalım. Evet, polis kıyafetini takalım. Benim I Q seviye kaç ya? Yemin ederim. Neyse, ben uzaya çıkıyorum arkadaşlar. Uzayda görüşürüz. Ben uzayın ilk Türk'ü, ilk Türk polisi, evet. İlk Türk polisi. Ee, kanalın ismini unuttum lan. Kanalın ismi neydi? Oğlum uzaya çıkıp çıkıp duruyoruz ya. Yemin ederim telif yiyeceğiz. Yedik ya. Evet, tekrar geldik. Evet, bu sefer giyeceğimi çok iyi biliyorsunuz. Evet, doktor. Uzaya çıkan ilk doktor. Ee, evet, uzaya çıkan ilk doktor olduğumu kim söyledi? Evet, Ay'a gidiyorum ben. Uzaya gitmiyorum. Oo, ay gitmesin yoksa. Neyse, ben gidiyorum arkadaşlar. Aa, kaykaya binmişim ya. Kaykaya ne gerek var? Ben uçarak da gidebilirim ya. Annem ee, bir ekmek süt, bir ekmek şurup, iki bardak da toz şeker istedi. İki bardak ne ya? Yüz bardak eder bir tane toz şeker değil mi? Of, canım çok sıkılıyor. Biraz gideyim de şey alayım. Ay hiç gerek yok. Ben uçup gideceğim şunu çalıp. Bay bay.
Uzayda kayboldum, yardım edin. Uydular falan yok mu? NASA? NASA? Kardeşim bu altıma giydiğim kız pantolonu değil mi ya? Normalde yırtık pırtık oluyor. Ya ben gidiyorum oğlum ya. Bana hangi pantolonu almış annem? Bir de yirmi üç Nisan. Allah, döveceğim anne, bak böyle tekme atacağım. Tövbe estağfurullah. Ya doğru lan, kardeşim almıştı bunu bana. Gel lan buraya. Ya hak. Aha orada lan, gel buraya. Lan gelemedim ya. Öldüremedim ya. Roblox sen biraz bekleyemiyor musun? Sabret sabret. Ya oğlum benim cinsiyetim erkek erkek, anlamıyor musunuz? Erkek erkek erkek. Tamam ben gidiyorum ya bu dünyadan. Erkek değilsem gidiyorum. Oo, oo, cennete hoş geldiniz. Oğlum altta görünen şey ne ya? Yarım saattir gitmiyor. Ee, evet uzayın kat- katmanına ulaşmak üzereyim. Evren bekle beni. Ya oğlum bu saç ne bu arada ya? Gerçekten bu saç ne? Neyse buraya ne yazayım biliyor musun? Uzaya çıkan ilk ilk Türk. Evet, uzaya çıkan ilk Türk. Ee, lan ne Türkiye'si? Türk Türk. Türk. Ha uzaydayız ya, herhalde Türkiye anladı. <laughs> Lan neredeyim harbiden ben ya? Tamam durdur şu işlemi. Lan düşüyorum. Hayır. Lan ne oluyor? Harita bug'a girdi. Aa, hayır düşüyorum lan. Aa, geldim lan öf. Oğlum lan canım sıkıldı. Bunlar ne konuşuyor? Neyse bu şey ya, şimdi telif yiyeceğim. Yine Roblox satacak beni. Ben gideyim zaten saç değiştireceğim. Bu saç ne ya? Neyse şöyle değiştireyim ben bunu. Şu yapayım bari, bu daha yakışıklıymış ha. Oh ben normal bakon oldum sonu. Ya şimdi gideyim cennete. İkinci cennete gidiyorum şimdi. Yani cehennem. Uuu. Uuu.